Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben BayARTUN. Bugün ekranda görmüş olduğunuz HD60S'in iOS cihazlarla nasıl kurulacağı, nasıl kablolama yapılacağı ve iOS cihazların ekranlarının nasıl bilgisayara yansıtılacağını sizlerle birlikte öğreneceğiz ve birlikte yapacağız. Videoyu beğenip kanala abone olursanız, bana destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi masamıza geçelim. Ürünün kablolamasından biraz bahsedelim. Nasıl kablolama yapıyoruz? Ondan sonra tekrar bilgisayarımızın başına geçip bilgisayar üzerinde nasıl ekranı yansıtacağız, neler yapmamız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz.
Arkadaşlar, HD60S'in şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere bir tarafında HDMI out, bir tarafında HDMI in, 3.5 mm jack girişi ve bir adet de USB Type-C girişi bulunmakta. Cihazın buradaki kablosuyla bizim işimiz yok. İki bilgisayar arasında aktarım yapmış olsaydık evet burasını kullanacaktık ama biz bir iOS cihazdan bilgisayara aktarım yapacağımız için bizim işimiz tamamen burayla. Şimdi kablolama kısmına geçiyoruz hemen. Arkadaşlar, kablolama kısmına geçmeden önce iOS cihazlarda bu bağlantıyı sağlayabilmek için elimizde olması gereken ürünü göstermek istiyorum. Bu aparat HDMI ve şarj kablosu dönüştürücüsü. Burayla işimiz yok demiştik. Buraya HDMI kablosunu takıyoruz. Daha sonra buraya USB Type-C kablomuzu bağlıyoruz. Elgato'ya yapacağımız, HD60S'e yapacağımız kablolama burada bitti. Şimdi işin diğer kısmından bahsedelim. USB Type-C girişiyle HD60S'e bağladığımız kablonun diğer ucunu bilgisayarımızın USB 3.0 portuna bağlamak durumundayız. HD60S'in HDMI in girişine bağladığımız HDMI kablosunun diğer ucunu da elimizde bulunan dönüştürücünün HDMI girişine takıyoruz. Kablolama işlemlerimiz burada son buluyor arkadaşlar. Tekrar gözden geçirelim hemen. USB 3.0 portuna burası, burası telefonun Lightning girişine ve bu kadar. Şimdi kurulumun bilgisayar tarafındaki olan son kısmını da tamamlamak için bilgisayarlarımızın başına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, cihazımızın bütün bağlantılarını yaptık. HD60S'imizin bütün bağlantılarını yaptık. Şu an bu şekilde hazırız. Bağlantı kablolamalarımız, her şeyimiz tamam. Şu an işimiz bilgisayara kaldı. Şu an Elgato'nun kendi sitesindeyiz arkadaşlar. Buradan cihazımızı seçiyoruz.
Bize indirmemiz için iki tane uygulama önerdi. Ama bizim öncelikli işimiz sürücümüzü güncellemek olacak. Bakın burada Find Hardware Drivers Here diyor. Buraya tıkladığımız zaman şu sayfa açılıyor. Biz HD60S kullandık ve sürücüye ihtiyacımız oldu. Bunu buradan indirerek direkt çift tıklayıp çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sürücü probleminiz ortadan kalkıyor. Bilgisayar kurulumuna artık başlayalım. Şimdi bu işi hallettiğimize göre, driverları hallettiğimize göre, evet, Game Capture indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan bunu tıklayarak indiriyorsunuz. Ben bunu zaten daha önce indirdiğim için şu an indirmeyeceğim. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Çift tıklayıp kuruyoruz. Burada bizim ekstra olarak yapmamız gereken bir tek şey var. Kurulum yaparken şunu soruyor size. Elgato Sound Capture. Bunu soracak. Bunu onaylayıp yüklemeniz gerekiyor. Bunu da yüklemeniz gerekiyor. Uygulamalarımızın hepsini yükledik arkadaşlar. Şimdi Game Capture uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamız açıldı. Gördüğünüz gibi ben hemen buradan bir PUBG Mobile'i açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şu an hem bilgisayar ekranından oyunu görebiliyoruz hem de seslerini duyabiliyoruz. Şimdi Elgato'nun uygulamasını biraz inceleyelim. Arkadaşlar buradan live streaming yapabiliyoruz. Oyunun seslerinin seviyesini buradan ayarlayabiliyoruz. Buradaki mikrofon olayı canlı yayının mikrofonu. Burayla işiniz varsa kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmıyorum canlı yayınlar için. Elgato Sound Capture diyor arkadaşlar. Bunun için şu uygulamadan bahsetmiştik. Ben off'ta kullanıyorum ama istediğiniz zaman bunu değiştirebiliyorsunuz. Kullanmanız gerekiyor. İhtiyacınız olabiliyor buna. Arkadaşlar Elgato'nun uygulamasının, yani Game Capture uygulamasının olayı bu şekilde. Şimdi telefonun ekranını nasıl Streamlabs uygulamasına veya OBS'e yansıtırız, bunu birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Elgato HD60S'in ekranını nasıl Streamlabs uygulamasına yansıtırız bunu göreceğiz. Şurada artıya basıyoruz. Video yakalama cihazını tıklayıp kaynak ekle diyoruz. Burada daha önceki eklediğiniz kaynaklarınız gözükecek. Ben yeni bir kaynak ekleyeceğim. Sizde bu olmadığı için veya daha önceden de kameranız varsa yine bu seçeneği seçmek zorundasınız. Ben buraya Elgato HD60S yazıyorum ve kaynak ekle diyorum.
Burada yine benim kameram gözüktü. Şöyle de bir el sallayayım hemen. Buradan Game Capture HD60S'i seçtik. Şunu birazcık küçültelim ki ekranımızda görebilin. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde gördükten sonra istersek şöyle uzatıyoruz, küçültüyoruz, büyütüyoruz. Sizin zevkinize ve tercihinize kalmış bir durum. İsterseniz rekord yapabilirsiniz, kayıt yapabilirsiniz. İsterseniz de canlı yayınlarda paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Türkçe olarak Elgato HD60S'in ilk kurulum videosunu şu an sizlerle beraber bitirdik. Elgato'muzu kurmayı da öğrendik. Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarıma da incelemek için kanalımda bir tur atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.